Kabe'de akşam oluyor, içime hüzün doluyor. Kabe'de akşam oluyor, içime hüzün doluyor. Kuşlar bile yuva kuruyor, benim yuvam Kabe'm olsun, benim yuvam Kabe'm olsun. Kuşlar bile yuva kuruyor, benim yuvam Kabe'm olsun, benim yuvam Kabe'm olsun. Kabe'de akşam oluyor, içime hüzün doluyor. Kabe'de akşam oluyor, içime hüzün doluyor. Kuşlar bile yuva kuruyor, benim yuvam Kabe'm olsun, benim yuvam Kabe'm olsun. Kuşlar bile yuva kuruyor, benim yuvam Kabe'm olsun, benim evim Kabe'm olsun.
Ya Allah, Bismillah, la ilahe illallah. Ne güzel yaratmışsın kainatı maşallah. Ya Allah, Bismillah, la ilahe illallah. Ne güzel yaratmışsın Muhammed'i maşallah. Ne güzel yaratmışsın Muhammed'i maşallah. Ya Allah, Bismillah, la ilahe illallah.
Babamın hayali geldi karşıma, söylediği sözler geldi aklıma. Giydiği gömleği aldım koynuma, özledim babam doymadım sana. Babamın hayali.